Evet, biz neden buradayız biliyor musunuz? Başkanlık adayını koydu ve sınıf başkanı oldu. Bize yazdı. Dedi ki sınıf başkanı olursam okula D J Serap ablamı getireceğim diye arkadaşlarına söz verdi ve sözünü tuttu. Onu alkışlıyoruz. Hep birlikte şöyle toplanıyoruz. Arkaya gidelim biraz daha.
Aa, arabam, arabam.
Hadi zıplıyoruz hep birlikte.
Evet. Gel bakayım bak. Aa, arabam kaça, seviyorum seni kalem kaça. Arabama flip. Bazen kötüyüm bazen iyiyim. Söyle bana bebek hemen halledeyim. Kandırdı seni.
Bir gün mahalledeyim, bir gün Santorini. Anladım seni canım Kolpaçino.
Salla bebeğim hadi ondan. Kafam güzel, elinde Doberman number one. Vallahi baba number one. Bir kere de kendine.
Soların insan her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Al helikopter. Kardeşim helikopter. Keyifli amca, mekanda kişi başı tek karı anca. İnsanoğulların birine. Kapatıyorum suratımı kayıta, bir şekilde bulup hemen yapıyorlar G B T. Yine bir çözüme var. Kervan,
Tuku tuku taka tuku tu ta ta tuku tu ta ta tuku tu ta ta tuku tuku. Pretty face, ugly girl can't see me. Me that pretty let me do my little shimmy. That dick fat, but the waist still skinny. I'm so good that they man I get clingy. I'm even with them. Yo mira, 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 conmigo, amiga, loca, loca la vida. Yo soy muy rica, papel plástica.
Got dope like Pablo. Cut dope like Pablo. Got dope like Pablo. Cut dope like Pablo. Trap with the Draco. Draco.
Şöyle arkaya geç, arkaya. Hadi şimdi zıplıyoruz. Mehmet Erdem bana e, Instagram yoluyla ulaştı. E, okulda bir başkanlık vaadi vermiş. E, ve arkadaşlarına demiş ki e, eğer başkanlığı kazanırsam bu okula D J Serap'ı getireceğim demiş. Vaatte bulunmuş. Biz de onu kırmadık. Geldik burada bütün çocukları eğlendirdik. Herkes sözünü tuttu. Ben Mehmet Erdem'e bir söz vermiştim, onu tuttum. E, Mehmet Erdem de arkadaşlarına verdiği sözü tuttu. E, çok güzel bir eğlence oldu. Bizim için de bir, büyük bir gurur oldu.
Başkanlık seçimi için aday oldum. Ee, Serap ablaya yazdım. O da beni kırmadı, geldi. Ee, Çok eğlendireceğiz bütün okulu. Mutluyum. E, haberlerde bir tane daha çocuk başka bir D J'yi çağırmıştı. Ondan gördük, ondan özendik. Teşekkür ettiler, herkes mutlu oldu. E, başkan olduğuma sevindiler. İyi bir çocuk olduğumu gördüler.
Denizli Müftü Ahmet Hulusi İlköğretim Okulu dördüncü sınıf öğrencisi ee, oğlum. İlk bana geldiğinde başkanlık seçimleri için geldi. Ee, ne yapabiliriz diye geldi. Ama farklı bir vaat istedi benden. Ne yapabiliriz? Benim farklı olmam lazım dedi. Ee, biraz düşündük, kafa yorduk. Herkesten farklı olabilecek e, bir şey düşünmemiz gerekiyordu. Ee, ve bir D J e, konusunda yardımcı olabileceğimi söyledim. Ee, kimseyle konuşmadan e, Serap Hanım'a yazdık, sevgili Serap Hanım'a yazdık. Ee, Serap Hanım biraz e, bir hafta sonra falan döndü bize. Tabii bu süreçte oğlum çok heyecanlandı. Her gün mesaj bekliyor. Yoğun bir gündü onun içinde. Ee, daha sonra Serap Hanım yazınca Serap Hanım'dan e, gelen mesaj doğrultusunda evin içinde bir heyecan. Oğlum çok heyecanlandı. Ee, Müdür Bey'le konuştuk ve projeyi bu şekilde gerçekleştirebileceğimizi e, sundular bize. Serap Hanım'a haber verdik ve bugün bu eğlencemiz oldu.